Haftanın özetiyle karşınızdayız. Başkanımız Doktor Faruk Özlü, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı ve beraberindeki heyeti Ulaşım Master Planı ve Toplu Ulaşım Sistemi oluşturulmasına ilişkin hazırlanan protokol imza töreni dolayısıyla Düzce'de ağırladı. Düzce Belediyesi ve Kent Konseyi Gençlik Meclisi işbirliği ile birinci seviye hafif arama kurtarma eğitimi düzenlendi. Eğitimlerde afet ve acil durumda yapılması gerekenlerle kurtarma çalışmaları teorik bilgileri aktarıldı. Düzce Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri ve Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin ortaklaşa düzenlediği İstanbul Caddesi ve Gaziantep Caddesi'ne giren motosikletlilere denetim yapıldı. Kural dışı davrananlara cezai yaptırım uygulandı. Zabıta Müdürlüğü ekipleri ve itfaiye ekipleri Temiz Şehir Düzce mottosu altında tüm kulvarlarda hava kirliliğiyle mücadeleye devam ediyor. Düzce Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Müdürlüğü ile Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde düzenlenen L G S ve T Y T denemelerinde dereceye giren öğrenciler ödüllerini Başkanımız Doktor Faruk Özlü'den aldılar. Türkiye Kano Federasyonu tarafından Melen Çayı'nda düzenlenen Dünya Şampiyonası seçmeleri etap yarışlarında Düzce Belediyesi Spor Akademisi rüzgarı esti. beş kişilik ekip İtalya'da düzenlenecek rafting şampiyonasında ülkemizi temsil edecek.